Oğlum. Oğlum. Niye aceleyle yiyorsun oğlum? Yavaş ye yavaş, boğazında kalacak. Oğlum, kim bekliyor seni dışarıda?
İnsan babam bu kızlar bekliyor, bekliyor.
Tamam, ne dediler sana?
Kızlar dedi ki, makarna benim dedi, sen yanıma gel dedi.
Ha, iyi. Bu yüzden mi aceleyle yiyorsun makarnanı? Ha? Oğlum yavaş yesene. Bekliyorlar seni, bekliyorlar. Ulan oynamaya gideceksin ya lavuk. <laughs> Senin ağzını burnunu yerim. Bitir onu, bitir. Bitmedi. Bitmedi, ben söylerim onlara, bitirmedi derim. Dur. Getir şöyle kaşığa koy. Heh. Al şimdi. Oğlum acele etme diyorum. Dur dur. Aç ağzını. Şunlar da tamamen bitsin bunlar. Aferin benim oğluma. Kızlar, Kerem makarnanın hepsini yedi. Hadi kabalım. Su içmek ister misin? Ağzını sileyim. Gel gel.
Tamam.
Ağzını neyle sileceğiz?
Peçeteyle.
Peçeteyle mi silelim?
Evet.
Tamam, gel silelim. Nerede peçete?
Burada.
Al peçeteni. Oo. Oo, bir daha sil bakayım. Gördün mü pislikleri? Tamam, aferin sana. Şöyle yap bakayım bir tane. Like atıyoruz. <laughs> Hadi doğru oyuna.